İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var.
Sana susamış gönlümün feryadıdır bu şiir. Okudukça, dinledikçe yüreğine dokunsun mısralarım. Yetmedi mi gurbetin, bu ayrılığı bitir. Sensiz iyileşmiyor ki kanayan yaralarım. Gökyüzündeki yıldızlar sevdama şahittir. Sen olmazsan bir anlamı yok yarınların. Bulutlara yükledim sana olan hasretimi. Bulutlara yükledim. Üzerine yağmur olup yağsınlar istedim. Sensizlik ölümden beter kesiyor nefesimi. Buralarda sensiz bir gün bile gülemedim. Bir meçhulde sokak sokak ararken kendime, özlemin ateşinde yar, sevdamı demledim.
Seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim.
Hüzün gemisinde bir yolcu misali yüreğim. Acılar bavuluma, hasretin içime sığmaz. Sensiz doğan güneşe düşmandır gözlerim. Boğulur kalbim, sen olmadan nefes alamaz. Sana kavuşamadığım an hicrandır mevsimim. Yâre hasret gönlüm, yarsız iflah olamaz. Saadet ağacının gölgesinde olmak varken, atma bizi yar ayrılığın kör kuyularına. Sen gelmezsen ecel kapımı çalar erkenden. Dayanamıyorum artık yokluğunun acılarına. Adımı silmeyesin sakın gönül defterinden. Sonum olursun yar, sonum. Kalamam yarınlarına.
İhtiyacı var, ihtiyacı var.
Kalamam yarınlarına. Kalamam.
Ruhumun sevgine ihtiyacı var.